Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum öncelikle. Fenerbahçe taraftar token'la ilgili geçtiğimiz günlerde bir e, satışıyla ilgili video hazırlamıştım. Orada bazı konularda esneklik oluşmuş, yani tam anlaşılamamış. Onun için e, tekrar bir video hazırlama ihtiyacı hissettim. Daha detaylı anlatalım diye. Arzıyla ilgili de bazı sıkıntılar e, olduğunu, düşünceler olduğunu gördüm. E, bunun için e, bir video hazırlayalım dedim. Şimdi Fenerbahçe taraftar token e, öncelikle dokuz Ağustos iki bin yirmi bir saat dokuz ile on iki Ağustos iki bin yirmi bir saat on sekiz e, arasında e, satışa çıkacak. E, burada Fenerbahçe taraftar token'da iki tane seçenek sunulmuş. Birinci seçeneğinizde dokuz ay boyunca aldığınız tokenlar, birinci seçenekten alacağınız tokenlar transfer edemiyorsunuz ve satamıyorsunuz. Tokenlarınızın işleme açılmaya başlayacağı ilk tarih on beş sıfır beş iki bin yirmi iki. Yani bu dokuz ay sonra ancak işleme açabiliyorsunuz. İşleme açılmasından sonra da on beş ay boyunca bu tokenlarınız eşit dağılımla işleme açılmaya devam edecek. Şimdi on beş liradan alacaksınız ve yaklaşık yirmi dört ayda bunun tamamını satma imkanına kavuşacaksınız. Burada ne düşünülmüş? Şimdi on beş liradan aldığınız bir token'ı dokuz ay boyunca transfer edemiyorsunuz, para bağlıyorsunuz ve on beş sıfır beşte açtığınızda eşit dağılımla diyor. Buradaki eşit dağılım önemli. Neden? Ee, siz diyelim ki birisi üç bin tane aldı, birisi iki bin tane aldı. Ee, bunu yüzde onunu diyor ki işte on beş sıfır beş iki bin yirmi ikide satışa çıkarabilirsiniz. Ondan sonraki tarihler belirli değil. Yani e, on beş ayda dediği mesela yüzde yüzü on beşe böldüğünüzde yüzde yedi nokta iki gibi bir şey işte neyse. E, ne yapıyorsunuz? Her ay yüzde yedi nokta ikisini satabiliyorsunuz. Yani paranızı yirmi dört ay kilitleyebiliyor, kilitleme durumuna düşüyorsunuz. E, ha, çok e, meblağ bağlanır mı bu kadar şeye? Hani hayatta neyin geleceği, neyin gideceği belli değil. E, hani tutup da buradan yirmi bin, otuz bin liralar gibi yüksek meblağları bağlayabilir misiniz? E, tabii düşünmeyeceğiniz bir para varsa bağlayabilirsiniz ama o dönemde bunun fiyatı ne olacak, kripto para dünyası ne olacak, bunları da göz önüne almak gerekiyor. E, onun için birinci seçenek e, çok tercih edilir mi? Ben ilk e, birinci seçenekten şöyle alacaktım ama e, küçük bir miktar alıp hani o güne kadar sonuçta dokunamayacağınız bir para olarak düşünerek e, alacaktım. E, şimdi ikinci seçenekten de, hani iki seçenekten de bir miktar almayı düşünüyorum. E, İnşallah olumlu olur. E, hepimiz için kazançlı olur. E, burada birinci seçenek çok e, tercih edilir mi? Ya çok paranız varsa alırsınız. E, dersiniz ki kısmet nereye giderse diye düşünebilirsiniz. Onun için herkes kararını buna göre versin. Çünkü hemen on beş sıfır beşte bunları satamıyorsunuz dokuz ay sonunda. İlgili tarihten sonra on beş ay boyunca bu tokenlar kademeli olarak satışa çıkacak. Bunu da bilginize sunalım. İkinci seçenek, bu seçenekte alacağınız tokenları on üç sıfır sekiz iki bin yirmi birde Paribu'da F B T L marketinin açılmasıyla işlemlerinizde kullanabilirsiniz diyor. Yani satışlar gerçekleşecek. Hemen F B T L marketi açılacak Paribu'da ve siz satışa gelebileceksiniz. otuz lira üzerinden aldığınız Fenerbahçe tokenlarını on üç sıfır sekizde ne yapabileceksiniz? Hemen satışa çıkarabileceksiniz. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi alınabilecek miktar ilk iki seçenekte de alınabilecek minimum Fenerbahçe token adedi on beştir. İki seçenekte en az on beş tane alabiliyorsunuz. on beş adedin altındaki taleplerde satın alma işlemi gerçekleştirilmeyecektir. Seçenek ikide maksimum talep ise iki yüz Fenerbahçe token ile sınırlıdır. Burada da kaç adedini satışa çıkardıklarını e, belirtmemişler. Yani Fenerbahçe token hani kaç tane satılabilir, kaç tane alınabilir, e, kaç kişi alabilecek gibi hesap yapabilirdik belki ama net bir rakam e, verilmemiş. İşte şu kadar token'ı arz edeceğiz e, gibi e, bir fiyat e, sayı belirtilmediği için buradan tam bir hesap çıkaramıyoruz. Yani fiyatın ne kadar olabileceği ile ilgili e, bir e, çıkarımda bulunamayız. E, ama seçenek ikide e, maksimum herkes iki yüz tane en fazla alabileceğini belirtmiş. Bakın birinci seçenekte maksimum e, diye bir şey yok. E, belirtilmemiş. Özellikle belirtmemişler galiba. E, yoksa ikisini birleştirip yani cümle e, tam e, anlaşılacak şekilde yapılmamış. Ama benim anladığım birincide e, ilk seçenekte e, maksimum bir e, şey yok. Yani isteyen istediği kadar alabilir sonucunu çıkarıyorum ben. E, umarım e, öyledir. Şimdi maksimum arz, Fenerbahçe token'ın arzıyla ilgili e, işte Galatasaray'ın toplam arzı on milyon mesela, üç buçuk milyon civarında dolaşımdaki arzı söz konusu. E, şimdi bazı arkadaşlar e, Fenerbahçe işte Bitci'ye niye gitmedi, oradan çıkarsaydı ya da Chiliz'den çıkarsaydı gibi e, yorumlarda bulmuşlar. Fenerbahçe çok akıllıca bir hareket yaptığını düşünüyorum ben. Şimdi Chiliz'e ya da Bitci'ye gittiğinizde onlardan bir para alıyorsunuz. Onlar sizin adınıza bunu istediği gibi kullanma hakkına sahip. Bir de spekülasyon söz konusu olabilir. İşte o borsayla ilgili olumsuz bir durum olduğunda Galatasaray'ın token'ı da etkilenecek. İşte Bitci'de bir şey olduğu zaman oradaki tokenlar da bundan etkilenecek.
E, ama Fenerbahçe kendi başına bu işi yürütebilecekse e, hem parası kendine kalacak. Yani burada resmen e, hisse senedi satıp alıp işte gelirlerini kendisine toplayan bir durum ortaya çıkıyor. Bu olumlu bir şey. Fenerbahçe'nin çok daha fazla kar edebileceği bir durum söz konusu burada. Ha, burada da spekülasyon olmaz mı? Yapar ama Fenerbahçe kendisi yapar bu e, spekülasyonları. Ee, en azından başka bir yere bağımlı olmaz. Buradan direkt gelirlerini kendisi toplama imkanına kavuşur. Ee, bu yönden ben avantajlı olduğunu düşünüyorum. Maksimum arzı yüz doksan milyon yedi yüz bin adet demiş. Arzın tamamı dolaşıma dahil olduktan sonra yeni bir Fenerbahçe token üretimi söz konusu olmayacak. Yani sayı belirli. Arzın tamamı birden sunulmayacak. yirmi beş yıl içerisinde yaratılacak diyor. Uzun vadede olacak bir durumdan söz ediyoruz. Bütün arz birden sahaya sürülmeyecek. Gerçekleştirilecek planlı yakımlarla nihai arz en sonunda yüz milyon adede kadar düşürülecek. Yani yirmi beş yılı düşündüğünüzde nüfusun artışı, işte taraftarların çoğalması, maç, işte kullanımı düşündüğünüz zaman yirmi beş yıl için bu arzın makul ve mantıklı olduğu söylenebilir. Hem de kulüp duruma göre ne yapabilir? Token arzını işte artırıp azaltabilir ama muhtemelen bunlar planlıdır. yirmi beş yıl içerisinde planlanmış bir şekilde yapılacaktır. Ben olumlu olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin bu işlevinin gayet mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şöyle Paribu'dan da bakacak olursak şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İkinci seçenek on üç sıfır sekiz iki bin yirmi birde Paribu'da F V T L marketin açılmasıyla, yani biz hemen aldığımızda satabileceğimiz kısmı buradan alacağız. Seçenek birdeki ise kilitli kalacak olan kısım burada olacak. on beş liradan satılacak, dokuz ay kilitli kalacak olan, otuz liraya alınacak olan ise on üç sıfır sekiz iki bin yirmi birde hemen satışa çıkacak. Satış bittiği anda çıkacak. Bakalım olumlu olacak mı? Fenerbahçe için hayırlı olur umarım. Bir Fenerbahçeli olarak isteriz tabii ki. Kar etmesini, kulübün gelirlerinin artmasını, her kulübün de bu tarz çalışmalara girmesi onlar için olumlu olacaktır. En azından futbolcu kalitesi, takımın gelirlerinin artması açısından. Biraz gecikti Fenerbahçe. Muhtemelen bu tarzda bir çalışmayı yürütmesinden dolayı olabilir. Arkadaşlar bir de şunu da belirtelim. Paribu'da ilk defa böyle bir şey ben daha önce bilmiyorum, rastlamadım. İlk kez Paribu böyle bir satışa ön ayak oluyor. Belki o gün sıkıntılar yaşanabilir. Paribu'nun donması gibi şeyler olabilir. Onun için buna da dikkat edersek iyi olur. Kilitlenme olabilir. Uygulama biliyorsunuz hemen çökebiliyor. Ona da dikkat edelim. Umarım herkes doğru bir kararı vererek mantıklı bir şekilde işlemlerini gerçekleştirebilir ve karlarını alabilir diyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.